Yeni bir Türkçe dil mantığı serimizle beraberiz. Bu derste e, şimdiki zamanın hikayesini öğreneceğiz Türkçe'de. Evet, şimdiki zamanın hikayesi nedir? E, geçmiş zamanda yapılmakta olan bir eylemi anlatırken kullanılır. Yani e, bir örnek verelim. Ben kitap okuyordum şeklinde. E, burada ben kitap okuma işleminin geçmişte devam ettiğini biliyorum ama şu, şu ana kadar ne zaman bittiğini bilmiyorum. E, kitap okuyordum deyince yani bit- bitişini bilmiyorum ben. E, kitap okudum dersem bilirim ama bittiğini. Kitap okuyordum, bilmiyorum bitişini. Evet, nasıl yapılıyor bu gramer olarak, dil bilgisi olarak? Iyor, iyor, uyor, uyor eklerinden birini e, sesli harf, son sesli harfe göre belirliyorum. Sonra d, du ekimi getiriyorum. Sonra kişiye göre ben, sen, o, biz, siz, onlar çekimine göre B, e, m, n, ek yok, k, nuz, lar eklerinden birini getiriyorum. Ee, bu tabii ki e, fiil köküyle yapılıyor. Yani mak mek ekini atıyoruz. Okumak fiilini göz önüne alalım. Mak attım. Oku. Ee, buna uyor ekini ekleyeceğim. O uyuyor çünkü. Ee, do zaten gelecekti. Ben çekim yapıyorum şimdi. M getireceğim. Ee, bu sesli harfini kaybediyor. İki tane sesli harf yan yana istemiyor bu zamanda. Bunu kaybediyor. Okuyordum şeklinde bir çekim oluyor. Ee, diğer çekimlere de bakalım. Ee, kitap kelimesiyle bakalım. Kitap okuyordum. Kitap okuyordun. Kitap okuyordu. Kitap okuyorduk. Kitap okuyordunuz. Kitap okuyorlardı. Ben sana bir siz onlar çekimini sağlamış olduk. Evet, bu zaman böyle. Türkçe'de genel olarak. Ee, diğer dillerde de bunu e, sıklıkla göreceğiz. Evet, bu ders bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.